Kezban'ım nasılsın?
Şaban, sen nasıl geldin buraya?
Burası halka açık bir dükkan değil mi?
Evet de sen.
Ben de halka açık bir adamım. Bir uğrayayım dedim.
Şaban babam.
Sorarsa ben burada yokum.
Ne oldu? Atıp tutuyordun.
Hayır. Şimdi senin yanında kalbini kırmayayım diyorum.
Yatıp kalkıp kan diyor, başka bir şey demiyor.
Evet, kanamalı bir durum oldu. Komadan çıkmış mı?
Hem sen neredesin? Kaç gündür seni arıyorum.
Kurstaydım.
Ne kursu?
Artık kendimi işime adamaya karar verdim. Nasıl olsa burada çalışamam. Yeni işim için kurs görüyorum. O yüzden uzak kaldık Kezban'ım. <laughs>
Süleyman abi bir şey demiyor ki.
Ama baban seni işten alabilir her an. O zaman nasıl görürüm bir daha?
Beni göreceksin de ne olacak ki?
Çok şey. Biraz daha fazla görebilsem hele.
Tamam uzatma, cıvıyorsun hemen.
İşte o yüzden yeni bir işe başlamaya karar verdim. Adamlar koca iş merkezini emrime verdiler. Al istediğin gibi idare et dediler.
Atma, o işi sana Elif buldu.
Evet, o ısrar etti zaten.
Şaban o olmasa...
Dünyada kabul etmezdim. Hatırı var. Yengemiz olacak. Kısmetse sen de.
Ben de mi?
Evet, sen de yakında mıstığın yengesi olacaksın. Seni tuttuğum gibi kaçıracağım. İstesem vermez şimdi.
Hadi be. Nerede sende o yürek?
Önce baban. Onu bir halletsek seni halletmek kolay.
Hı hı.
Ne olacak canım böyle?
Doğru konuş.
Doğru konuşuyorum. Zor mudur seni kaçırmak? Önceden bileyim yani.
Ne demek istediğim bal gibi anladın Şaban.
Anlayışlıyımdır.
Şirin'i ne yaptın?
Sotalarım bir yere, yemini suyunu verdim mi 3 gün idare ediyor.
Şaban o daha çocuk ama böyle konuşma.
Büyüyünce incir ağacı dikecek ocağıma.
Şaban hala kimse çıkmadı değil mi?
Yok. Bana sorarsan çıksın da istemiyorum. Çok alıştım. Arayan soran da yok nasıl olsa.
Olur mu öyle şey? Ya ailesinin başına bir şey geldiyse de o yüzden kaçtıysa?
Kaçmadı ki, gönül rızasıyla geldi. Ben seni kaçıracağım. Yerin ayrıldı.
Hadi be.
Sen bir tek altına kaçırırsın.
Allah!
Ne yapıyorsun lan kızımla?
Yaklaşma, herkesi havaya uçururum.
Uçur da geberteyim seni.
Ben uçurayım da bakayım sen kimi geberteceksin, atma. Yaklaşma, tehlikeli madde, teslim ol.
Çık şuradan Şaban. Üf, dalga geçme şununla Neco.
Ben zaten anlamıştım. Yoksa seni havaya uçurur muyum hiç? Gel lan buraya.
Amma yedin Şaban abi.
Başlatma Şaban abine. Gel diyorum lan.
Abi tüy, Süleyman abi gelecek şimdi. Poğaçacıya uğradı.
Hadi Şaban, ben akşam Elif'le Zehra teyzelere gideceğim. Sen de gel oraya.
Gelmem mi?
Ha, Saffet amca da onu soruyordu. Akşam nereye gidecek bir öğren bakalım diyordu.
Yok, ben bunu geberteceğim. Kaçma lan şimdi, gel.